Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Mivardi Chair Comfort Quattro sandalyesini inceleyeceğiz. Hadi o halde başlayalım. Öncelikle sandalyenin genel tasarımından bahsedeceğim ben sizlere. Şu kısmı yastık yapılması gayet güzel, başarılı bir şekilde. Neopren yastık kısmı yapmışlar. %100 su geçirmez bir kumaşa sahip. Demirden yapılmış bir iskeleti var. Görmüş olduğunuz gibi plastik aksamlar, bu çamurluk dediğimiz kısımlar plastikten yapılmış. Onun dışında kolçaklar da plastik. Şöyle bir oturayım üzerine, siz de görün. Gayet rahat. Kolçak kısmından sırt kısmı ayarlanabiliyor arkadaşlar. Şu an dik konumda. Şu an bir kademe aşağıya indirdim. Bir kademe daha indirdim. Evet, bir kademe daha indirdim. En sonuncu kademeyi de indirdim. Gayet güzel. Rahat. Ben burada biraz uyuyayım. <laughs> Gayet güzel. Şu şekilde sandalyeyi aldıktan sonra, konumunu aldıktan sonra bacaklarından bahsedeceğim ben sizlere. Şöyle biraz kaldırıyorum arkadaşlar. Ayak kısmı açılıp kapanabiliyor, yani yüksekliği ayarlanabiliyor. Gayet güzel. Şu an mesela en yükseğe aldım bunu. Güvenlik kilitleri de gayet güzel, yaylı şekilde yapmışlar. Direkt atıyor. Evet, şu an en yüksekte ön taraf. Arka tarafı da kaldıralım yükseğe. Bakalım nasıl olacak. Evet, şu an sandalyemizin en yüksek boyu bu şekilde. Gayet güzel. Evet, ayaklarım yerden kesildi diyebilirim. Bu kısımda yatma, o biraz daha dinlendirici. Ayaklar boşta duruyor. Gayet güzel. Evet, hadi o zaman biraz daha yakından sandalyemizi inceleyelim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sandalyemiz şu an en yüksek boyutunda. Yerden yüksekliği şu an 54 santim. 54 santim şu an yerden yüksekliği var. Şu kısım 73 santim diye hatırlıyorum. Şu oturma kısmımızda 47 santim diye hatırlıyorum arkadaşlar. Aklımda kalan ölçüler bu şekilde. Gayet başarılı bir ürün. Güzel, kullanışlı. Şimdi internette görüyorum ikinci el ürünlerinde veya ürün satın almak isteyen arkadaşların aklında sürekli böyle bir soru işaretleri oluyor. Bunu biraz daha ben sizin aklınızdaki soru işaretlerini kırmak amaçla bu videoyu çektim. Çünkü gerçekten yeni bir ürün alırken neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. İnternette olan şeyler sadece şöyle bir uzaktan görünüş fotoğrafıyla ibaret. Bununla ilgili de videolar çekmeye devam edeceğiz. Şöyle daha detaylı bir şekilde sizlere göstereyim iskelet tasarımını. Şuraya kaydırağı için plastik bir şey koymuşlar. Açıp kapama ayarları buradan yapılıyor. Gayet güzel. Şimdi sandalyemizi en düşük konumuna alacağız. Şöyle teker teker sandalyemizin ayaklarını en düşük konuma alıyoruz. Evet. Şu an görmüş olduğunuz gibi sandalyemiz en düşük konumunda. Evet arkadaşlar, şimdi katlanma ile ilgili birkaç bilgiden bahsedeceğim sizlere. Gerçekten katlamak çok kolay. Sandalyeyi şu kısımdan tutup şu şekilde katlayabiliyorsunuz. Şöyle gayet kapladığı yer daraldı. Küçüldü. Biraz da şöyle yaptığımız zaman daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet, taşıma boyutları gerçekten güzel. Şimdi sandalyemizi tekrar açalım. Evet. Şu an zemin düz olmadığı için güzel oturmamıştı. Evet, şu anda sandalyemiz düzgün bir şekilde oturdu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.